Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni oyunumuzla karşınızdayız. Evet, birinci bölümünü oynamıştık. Like gelmedi ama siz üzülmeyin diye oynamaya devam ettik. Evet, Hello Neighbor, Hello Neighbor'la devam ediyoruz. En son finalinci bölümdeydik ama onu geçememiştik, o yüzden en baştan başlıyoruz. Birinci bölümü atlamamızı istediniz. Yazmadı da ben direkt istedim. O yüzden atlayacağım. İkinci bölümden devam etmemiz lazım. Çünkü biz en son şeyinci bölümdeydik. Dördüncü bölümdeydik, yani finaldeydik. Ama final bayağı fazla zordu. Şemsiye bile yoktu neredeyse. YouTuber'lardan bakamadım. Yani zamanım olmadı o kadar. O yüzden ikinci bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölüm basit. Evet, alttan bir çocuk çıkacak. Dur bir. Sonra kapı açılıyor. Sonra şöyle olacak işte. Şunu alıyoruz. Şunu şuraya atıyoruz. Sonra gidiyoruz arkadaşlar. İkinci bölümü bilmeyenlere gösteriyorum. Arkaya gitmeyin. Buraya gidin. Merdivenle çıkacağız. Gözünüz acıyor olabilir böyle. Işıkla. Devam edeceğiz. En son Hello Neighbor'dan kaçmaya çalışıyorduk. Üçüncü, ikinci bölümü geçmiştik. Yani diyorum ki, demek istiyorum ki arkadaşlar, ben dördüncü bölümü bitirdim arkadaşlar. Çok canım istedi. Hem de siz izle izle yorulmayın diye. Ve ikinci bölümden başlıyoruz yani. Birinci bölüm basit çünkü birinci bölüm herkes biliyor. Herkes biliyor. Evet bak, ikinci bölümü gösteriyorum. İkinci bölümü yapmamız için bütün vanaları açmamız lazım. Sonra oradaki vana çerçevesi bize geliyor. Bakın. Bakın. İlk vanayı şurada. Bak ilki neredeydi? İlki şurada. Evet, şuralarda bir yerdeydi. Bak, bütün vanaları açınca arkadaşlar bu dokunduğum yer patlıyor ve buradaki yuvarlak şey bize geliyor. İlk vana bu. Tamam. İlk vanayı açtık. İkinci vana için şu yukarı çıkmamız lazım. O yukarı çıkmak için bir tane eşya lazım. O da içeride.
Bir son gördü, bir son gördü. Kaç, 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 kaç. Evet arkadaşlar. Yakaladım. Bir daha oynayacağız. Nasıl benimki donabiliyor. Donarsa başka bir oyuna geçebiliriz. Çünkü donunca daha oyununa oynayamıyoruz. Oynayamıyorum yani. Böyle bir sorun daha var. Elektriğini keselim. Bu buraya gelirken içeri kaçacak. Elektriği gitti. Elektriği yok şu anda. İçeride. Gördü, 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 gördü. Kaç, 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 kaç. Diye bir ses geldi. Arkadaşlar. Nerede bu? Geliyor arkadaşlar, geliyor, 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 geliyor. Uh. Uh. Evet arkadaşlar, gitti sanırım. Orada. Bizim şuralara çıkmamız lazım. Eskilerde çıkmıştık oralara. Şimdi gidiyoruz. Ya nasıl yakalayabilir? Oradan bir türlü giremiyoruz arkadaşlar. Yine çekememişiz.
Bir şey deniyor, bir şey deniyor. Evet arkadaşlar, işte şu ondan çekilebilirim. Saklandık arkadaşlar, bulduk. İstediğimiz şeyi bulduk. Şu anda tek bir şey var. O kapıyı açmak. Ay, o şeyi açmak, merdiveni açtıktan sonra tamamen kaçabiliriz. Evet, yakalasa bile diyecektim. Evet, oyun çöktü sanırım çünkü hareket edemiyoruz. Dondu. Başka bir oyuna geçeceğiz. Bu kadar yeter zaten. İki kere yakalama hakkımız vardı maalesef. Diğer bölüm devam ederiz arkadaşlar. Şimdi başka bir oyun. Hep iki üç seri yapıyorum. Bazen de bir seri yaparım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Saat iki buçukta bu video bitiyor. Evet, son bir car parking gösterecektik. Arabalarımı göstereceğim. Sonra video bitiyor. Başta ne koyayım? Siz yazın yorumlara. Yorum yazın. Direkt yazmış zaten. Bir daha çekme. Çekeceğim kardeşim. Neyse arkadaşlar. Moralimizi bozmuyoruz. Moralimizi. Konuşamadım. Öyle hepsini. Lütfen like atın arkadaşlar. İzliyorsanız like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Sizin çocuklarda bir milyon iki milyon abone oluyor. Biz sadece on dokuz abone. kırk üçte ya da kırk iki tam hatırlamıyorum. Like. Kalp erkek göstermeyeyim arkadaşlar. Tableti kapatacağım da kapatamıyorum. Yayında, yani videoda şu anda. Zaten bakın arkadaşlar. YouTube çekerken YouTube'a geldim. Çok garip. Arkadaşlar bakın kanalı göstereceğim. Bak diyebilir ya. Bak benim kanalım hatta bak. Başkasının kanalı zannedebilirsin. Bak benim kanalım bak. Kanalı görün, görüntü diyor bak. Bak benim kanalım arkadaşlar. Şura beğenin ya. Bak bu ne? Kanal düzenle.
Bak bu ne arkadaşlar? O abone olsaysa on dokuz görüntülenme, beğeni kırk beş, on yedi yorum, iki paylaşım. Ha, paylaşım yapmanıza gerek yok. Sadece like ve abone istiyorum. Like ve abone. Konuşamadım artık. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Hello, Hello Neighbor oyunu çok güzel oldu. Görüşürüz, bay bay.